Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir duyurum var. Antalya'da ilk defa kar yağıyor arkadaşlar. Çok güzel. Umarım sabah buz tutar arkadaşlar. Çok güzel olur burası. Biz de kar topu oynarız. Ben vallahi çok mutlu oldum arkadaşlar. Hayatımda ilk defa Antalya'da kar gördüm. Ve çok mutlu oldum. Arabalarımızın üstü çok kötü kar tuttu. Arkadaşlar şöyle su oldu biraz ama belki sabah, yarın sabah buz tuttuğunu görürüz arkadaşlar. Soğuk olduğu için eldivenlerimi taktım. Birazcık gezelim bence arkadaşlar. Çok güzel. Hava çok güzel değil aslında. Havada sadece kar yağdığı için güzel diyorum. Çünkü havada kar var. Çok güzel arkadaşlar. Görüyorsanız şuradan kar yağıyor ağaca doğru. Sonra da buralara doğru üstten kar yağıyor. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.